Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Chelsea'ye karşı oynayacaktık ama Beşiktaş'a girdim yanlışlıkla. Manchester City'de geliyorum. Arkadaşlar şu an giriyor ve girdi. Yani Chelsea bence yeneceğimizi düşünüyorum. Evimizdeyiz ve birinci dakikadan gol yedik. Yine şu ağzımı açtım. dört x'te izleyeceksiniz. Şu an ağzımı açtım. Kolay rakip değil. Ciro, Ciro, Ciro. Ne? Ramos mu? Ramos mu? Ramos, Ramos arkadaşlar. Bittik bence. Bittik. Ona geçeceğiz de, kaleyi de geçeceğiz de, gol atacağız da. Atamayız. Kroos kaçırdı. Kroos da almış. Torunu ne yaptın be sen? Aha, maçımız bitti. Sterling penaltıyı kaçırdın. Sana vallahi hiçbir şey demiyorum. Geç dedim. Yani penaltıyı kaçırdı. Koskocaman penaltıyı kaçırdı arkadaşlar. Saçma sapan bir video. Ben daha fazla iste diyeceğim. Neyse neyse. Neyse. Ederson'a Burnley. İstemez bunu. Muslera'ya Aston Villa. Arkadaşlar şimdi ne yapıyoruz? Muslera'yı transfer listesine ekleyeceğiz de. Bunlar uçmuş be, uçmuşsunuz. Lewandowski seksen dokuz eklenir mi ya? Neyse alayım, biraz biraz iyi olur. Ve şöyle kalecimi mi fulleseydim? Sensi doksan sekizlik. Tabii ki de o kadar pahalı. Mignolet var seksenlik ama istemez bro. Tamam, Muslera'yı satmıyorum şu anlık. Forvet'te kim var? Ha, Agüero vardı. Ne yapacağız? Tamam geri. Şeyi Euro iki bin yirmi elemeleri kazananlar diyor. Arkadaşlar bırakıyorum bu takımı. Bırakıyorum. Arkadaşlar ilk dördün altındaysam artık Manchester City gidiyor. Oo, oo. Ama formasının üstüne basıyorum. Lewandowski'yi de satak da. Tabii ki de kırk milyon zengin olabilirdik. Ama olmadık. Arkadaşlar şu anda çok kritik anlar.
Bir altıncıyız. Arkadaşlar şu anda yani Manchester City gidiyorlar. Kulübümüz. Merhaba hocam. Çok korkuyorum, istifa et. Kızmayın ya. İstifa edebilirim. Bir dakika arkadaşlar. Kulüp seçme açılınca geliyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bu arada e, Serie A ile ilgili bir yorum yapacağım. Serie A'da ikinci olan Lazio bence bu yılda o şampiyon olsun diyorum. Çünkü öyle büyük fırsatlar Lazio'nun eline geçmedi. İtalya'da bakıyorum. Ee, bak alınmış. Ama Juventus, Inter gibi takımlar hep böyle yani fırsatlar ellerine geçebilir ama Lazio'nun bu tek fırsatı olabilir yani bence bu yıl. İnşallah Lazio kazanır diyorum Serie A'yı. Yıldızlarda Immobile. Tottenham var istemez. Bir tane Tottenham'ımız var zaten. Böyle bir doldurma olmaz ya. Bu nasıl bir video oldu ya? Maçı yaptık, istifa ettik. Ne yapacağız? Turnuvalar. Bakıyorum. Özelden bakacağım biraz da şöyle. Nerede o Avrupa elemeleri? Ben onu seçeceğim ya. Neredesin? Kırmızı Dünya iki bin on sekiz mi iki bin on sekiz diyor. Nasıl yoksun? Neyse ben buradan turnuvalardan bakıyorum. Ee, Avrupa Kupası'na bakayım. Da orada da kulüp mü var ki? Yani Avrupa'daki kulüpleri pek bilmiyorum yani. Kim iyi, kim kötü onu da bilmiyorum. Vay vay, Başakşehir'in kulübü gidiyor, yıkılıyor. Manchester'da alınmaz, biz de biteriz artık, yeter. Heh. Saat kaç oldu ya? Arkadaşlar şu an iki saattir uyumuşum ve pil gücüm az. Şu anda çabuk takım seçmeliyim. Yani tam video çekerken gelmesi biraz beni şaşırttı. İnsan da sinir etti ya O S M. Crazy Kick'i de çekemedim ha. Tamam hocam, tamam patron patron tamam Türkiye. Evet evet, bu nasıl dolu, dolu takımlar. Of of of. Evet şimdi.
Aha açıldı. Evet, ne yapıyorduk? Ben unuttum ki. Bu dört yüz kırk iki on şey ligi ne ya? Bu ne ya? P S G'yi YouTuber'da herhalde. Ha, bir tane kanallarından bir şey görmüştüm, hatırladım, bunlar YouTuber'du. Neyse buradan seçmeyeceğim tabii ki de. Ya seçecek bir kulüp bulmam lazım. Pilim az. Acil acil düzgün bir kulüp. Özel. Ben ne yapsam turnuvalar. Turnuvalarda da zor düzgün şey mi var ki? Avrupa. Avrupa. Avrupa, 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 Avrupa. Kesinlikle alınmış Real Madrid. Barcelona. Aa, aa, ah. Arkadaşlar çok hızlı olmaya çalışıyorum ama O S M artık şey olacak. Ya ne yapsam? Diğer bölüme mi bıraksam? Japon'a bakmayacağım. Singapur, Suudi Arabistan falan var. Avrupa'da da bir şey yok. Almanya. Sen niye beni yalnız bırakıyorsun Almanya'yı? Herhalde Almanlar çakmış oraya birkaç tane. on dört, yüzde on dört. Neye bastım ben ya? Dortmund. Oy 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 oy, siz ne yaptınız be? Bremen'de almayacağım ya. Açıldım neyse. Ne yapalım? Nereden seçelim? Avrupa'da da kulüp mü var ki ya? Niye Avrupa'ya gidiyor? Pardon, Amerika. Afrika'da sanki kulüp var gibi. Avrupa. Onda da kulüp mü bıraktılar be? Fransa'ya bakıyorum. Paris'in dolu olduğundan o kadar o kadar eminim ki. Bakın dolu çünkü üstte çıkardı o.
Oy oy. Arkadaşlar bu arada diğer hesabımdan da PES çekiyordum. Tabii ben çoğunlukla buradan video çekmeye başladım. PES'te Monaco ve Marsilya toplar geldi. Ben yani o kadar çok oyuncu yiyip antrenman basılmak için uzun süre harcayan oyuncular paramı harcamayacağım. Neyse, bunu da diğer bölüme bırakalım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.